Hala yıl iki bin yirmi bir ve o sözde darbe girişiminin ardından bakın kaç yıl geçti ama hala FETÖ'yle mücadele özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde devam ediyor. Çünkü bir gizli yapılanma var ve o gizli yapılanmaları ortaya çıkaracak olan operasyonlara da tüm hızıyla devam ediliyor. İşte o operasyonlara yönelik İzmir merkezli soruşturmada yüz seksen dört zanlı için yakalama kararı verildi. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın FETÖ'ye yönelik yürüttüğü soruşturma kapsamında yüz yirmi üçü muvazzaf olmak üzere yüz kırk altı askerle otuz sekizi darbe girişimi sonrası ilişkileri kesilen askeri okul öğrencisi hakkında gözaltı kararı verildi. Zanlıların yakalanması için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil elli üç ilde eş zamanlı bir operasyon düzenlendi. Operasyon kapsamında çok sayıda şüpheli gözaltına alındı.